Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Va'fu anna ve gfir lana ve arhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Va'fu anna ve gfir lana ve arhamna ente mevlana fansurna alel kavmiz zalimin. Va'fu anna ve gfir lana ve arhamna ente mevlana ve ente ekramul ekremin. İlahi ya Rabbel alemin. Kılmış olduğumuz öğle namazımızı ve an kılmış olduğumuz cenaze namazımızı ve okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerini, tevhid hatimlerini, okunan Sure-i Celileleri Estaizu billah fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti kerimesini sırrına mazhar eyleyip ahsen ve ekmel surette kabule karin eyle ya Rab. Onlardan hasıl olan sevabı evvela Peygamberimizin mübarek, mutahhar, aziz pak ruhu saadetlerine tarafımızdan acizan fakat halisan hediyeledik, vasıl eyle ya Rab. Ruhu Resulullah'ı şu meclisimizden haberdar eyle ya Rab. Ruhu Resulullah'ı merhume halamızın ruhunun makamından haberdar eyle ya Rab. O yüce Peygamberimizin şefaati uzmalarına Cenab-ı Hak cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'in evladını hususuyla merhume halamızın nail mazhar eyle ya Rab. Yine has olan ecüm mefsubatı ta mağripte meşrike kadar isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, nişaneleri iki taş iken onlar da hak ile yeksan olmuş, bizlere bu mübarek gün ve gecelerde bir Fatiha okuyacak yok bunu deyip bekleşen, bekleşip de ağlaşan ehli iman, ehli İslam'ın ruhlarını hediyeledik, ikram eyle ya Rab. Has olan ecüm mefsubatı, ashab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebu tabi'in, eğme-i müçtehidin, müfessirin, muhaddisin ve bir cümle hamele-i Kur'an nevverallahu merakidehum ve cealel cennete methvahum Efendimiz Hazretinin ruhu tayyibelerine hediye eyledik, ikram eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, ta Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimize dek gelip geçmiş, güzeran eylemiş, enbiya, evliya, şühedâ, urabanın ruhlarını hediye eyledik, ikram eyle ya Rab. Ya Rabbel Alemin, yine has olan ecü mefsubatı, uzaktan ve yakından teşrif eden, duamıza amin diyen Müslüman kardeşlerimizin, âbâ-ı ecdadından, ümmehat-ı ceddadından, usul ve furularından ahirete irtihal edenlerin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, ikram eyle ya Rab.
Hasıl olan ecü mesubatı, hususen bahusus, burada toplanmamıza vesile olan merhume halamızın ruhuna hediye eyledik, ikram eyle ya Rab. Kumlaca kabrini ravzatun min riyazıl cinan eyle ya Rab.